Ne diyordum efendicağızıma söyleyeyim. Beni bu eve evladı maneviyatlık aldılar. Bir çocuğa bir de Şamama'ya bakıyorum. İşim o kadar. Şamama? Evin köpeği kız. Ah, burada medeniyet varmış be. Eskiden aydan aya yıkardım ayaklarımı. Hem de çorabımı çıkarmadan. Oldu olacak ikisi birden yıkansın diye. Şimdi her gün banyo yapıyorum. Allah'ım her gün yıkanan deri ne kadar da yumuşakmış. Amonyak kokusuna öyle bir alışmışım ki ilkin temiz hava ciğerlerime dokandı. Ya. Filiz'in babası Bülent Bey, illetli fakir. Karısı evden kaçmış. Bu da sönmüş fenere dönmüş. İhya Bey ne paralar yedirmiş doktorlara. Nafile. Melankoli diyorlar. Düşman başına. Arada böyle bir bana da koyun gibi bakar. Çok dokunuyor içime be. Hani birinci perdede çişini bile unutan bunak profesör vardı ya. Heh, o işte. Deli doktoruymuş meğer. Küçük beye şimdi o bakar. İkide bir evde. Kılık kıyafetime bile karışır. Yok saçını şöyle tara, yok gözünü böyle boya. Aa, deli mi ne canım? İhya Bey baba adam. Tuttuğu altın olsun deme lazım. Beni kızı gibi sever. Sen bu evin maskotusun kız diyor. Uğur getiriyormuşum diye arada bir makas alır. Olacak artık o kadar canım. Madam Olga'ya tembihat geçmiş. Bana oturup kalkma, konuşma öğretsin diye. Ha, kim bilir? Hayırlı bir kısmet çıkarsa e verecekler beni. Dünyada hayır sahipleri daha ölmedi ya. Madam galiba. Sen misin madamcığım, buyur.